Ya tabii Arda o zaman sadece sınıfın değil, bütün okulun en popüler çocuğu.
Hala öyleyim.
Allah Allah.
<laughs> Efsane devam ediyor yani. Ayda. Selin e, üniversitedeyken de böyle deli miydi? Lisedeyken bayağı deliydi çünkü. Ya bir keresinde okuldan kaçacağız diye yemekhanenin servis penceresinden yukarıya tırmanmışlığı var.
Ama yani öyle anlatılınca bayağı serserilik gibi duruyor. Dur ben size doğrusu anlatayım, şöyle oldu. Ben fizik ödevimi evde unutmuştum. E tabii unutunca da panik oldum. Müdüre gittim, dedim ki hocam ne olur eve gidip alabilir miyim? O da dedi ki kızım bana ne, unutmasaydın. E haklı. Ama fizik hocası da bir ters, bir sert.
Evet ya Hüseyin Hocam. Bayağı ters adamdı. Ama asıl sen e, baban kızacak diye korkundan tırmanmıştın pencereye sanki.
Semih amca. Ay yok canım. Ya Semih amca çok tatlı adamdır. Yani kızmazdı bence.
Kızmazdı muhtemelen ama kızmış gibi yapardı. Bir daha unutmasın diye.
Evet. Öyle yapardı muhtemelen.
Yok canım. Bayağı bayağı sert adamdı kızım senin baban. Size geldiğimiz o akşam annemle babam bile hazır oldu oturmuştu. Hatırlamıyor musun?
Yok.
Siz ailecek görüşüyordunuz değil mi?
Ben çok gittim geldim evlerine. Aileler ilk defa tanışacaktı. Selin'i görmeniz lazımdı. Acayip gerilmişti. Bir ton şey sıraladı. Bayağı bayağı kurallar listesi. Sakın şöyle giyinip gelme. Aman sakın saçını böyle yapma. İşte baban şu mevzulara sakın girmesin. İşte annen şunlardan bahsetmesin falan. Babamın kafasına attırmayalım yoksa yanarız diye böyle bir sürü bir sürü şey sıraladı.
Ee, anladığım kadarıyla sizin için önemli bir geceymiş o gece.
Vallahi kız istemek zor işmiş. Ecel telleri döktü desem yeridir.
Selin o benim bacağım.
Aa, çok pardon, yanlışlıkla ben e, bacak bacak üstüne atarken oldu.
Hı hı.
Kızı da alamadık sonuçta. Semih amca. Üniversite sınavına gireceksiniz. Sizin aklınızdaki şeylere bak diye nutuk çekip paketleyip gönderdi bizi.
E tabii makul, mantıklı adam. Selin Hanım da pek öyle aklı bir karış havada birine benzemiyor ama demek ki lisede daha rahat bir yapıya sahipmiş.
Aa, ama yani öyle demeyelim. Yani rahatlık falan öyle söyleyince yanlış anlaşılıyor. Şimdi biz onu e, çocukça bir niyetle yapmıştık. Yani şöyle aslında biz o akşamı sosyal bir deney için organize etmiştik.
Anlıyorum, anlıyorum. Deneysel çalışmalar yapıyordunuz yani o dönem. Bu pencereden beraber kaçmanıza sebep olan fizik ödevi de deneysel bir çalışma mıydı? Fiziksel bir deney.
Evet, e, fiziksel bir deney. Ay ne alakası var ya? Lisedeydik daha ne denemek falan. Ay, <laughs> sanki NASA'da çalışıyoruz canım.
Nasıl deyince aklıma geldi. Sen e, roket falan yapmaya çalışmıyor muydun? Evet evet. E, okulun arka bahçesi yanınca hatta bırakmıştın.
Bayağı renkli, bayağı eğlenceli bir dönem. Ne güzel liseymiş ya sizin lise.
Öyleydi. Özlüyorum o günleri. Sen de özlüyor musun Selin?
Ay yok canım. Çok fazla ödev veriyorlardı. Bu saatten sonra ben ödev ödev yapamam.
Ben artık izninizi istemek durumundayım. Arkadaşlarımda kalıyorum. Çıkarken de anahtarı almamıştım. Geç vakit kapılarını çalmayayım.
Tamam.
Lütfen <clears throat> sen kalkma. Arkadaşlarınla kal.
Ee, aslında beni de eve bıraksan iyi olur. Ben de çok yorgunum.
Kalsanız daha iyi olur aslında Selin Hanım. Biz de Ayda Hanım'la proje konuşuyorduk. Sizin de fikirlerinizi almış oluruz.
Tamam. Size iyi akşamlar o zaman. Gerçekten çok keyifli oldu böyle. Belki ben buradayken tekrarlarız.
Tabii, neden olmasın?
İyi akşamlar.
Ay ben seni geçireyim.
Olur.
Ee, Demir Bey, ben de gideyim artık. Zaten projeyi konuştuk. Artık kalan çizimleri de ben evde bitiririm.
Tabii Ayda, çok teşekkürler. Ve kusura bakma, seni de bu saate kadar tuttum.
Ay yok canım. Ben teşekkür ederim yemek için.
Yarın görüşürüz.
İyi geceler.
Arda teşekkürler yemek için.
Demir değişik biri.
Evet, öyledir. Nevi şahsına münhasır. Sorar da sorar. Yani çalışanlarını yakından tanımak için.
Yorulma Selin. Anladım ben. Yakışıyorsunuz.
Ay yok canım, nereden çıkarıyorsun öyle şeyleri Allah Allah.
Seviyor seni. Kıskanıyor da. Hem de öyle böyle kıskanma değil. O yüzden benim başıma bir şey gelmeden ben buradan kaçayım. Seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de. Teşekkür ederim anlayışın için.
Ya.
Ah, Ayda, nereye gidiyorsun?
Ee, Selin'cim ya İbo gelmiş bile evde beni bekliyor.
Ha.
O yüzden ben gideyim. Hadi kaçtım. Seni öptüm. Görüşürüz.
Bunun hesabını sana sonra soracağım ama duydun mu? Git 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 tabii. Oh Allah'ım ya, sen beni neyle sınıyorsun ya? Şimdi işin yoksa açıkla dur. Sorar da sorar, sorar da sorar. Yersiz yakıştırmalar, imalar. Uğraş dur. Aman be.
Merak etme Selin'ciğim. Bunu evde konuşacağız. Burada sormayacağım.
Bunu seninle konuşacağım kim söyledi?
Göreceğiz bakalım konuşuyor musun, konuşmuyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.